Lan. O vurdum vallahi.
Arkadaşlar,
Öldürüyorum arkadaşlar. Bekle.
videomuza hoş geldiniz.
Bu arada arkadaşlar şimdi başta şöyle kendim olarak yanlarına gideceğim.
Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Bir dakika şöyle bir yanlarına gideyim bakalım bakalım. Evet, özellikle Ahmet'in yanına gidiyorum arkadaşlar.
Şu
Evet.
şu okuyamadım yazılardan sonra.
Ahmet. Ahmet ne haber?
Sarı kafa gelmiş.
Sarı kafa mı çüş? İğrenç. İğrençsin. Aa, gitmeyi boş ver de beraber yapı yapalım, tamam mı? Sen de bak başkalarını trolleriz. Tamam tamam yapalım.
Lan yere lan.
Tamam.
Sizin gibi ezikler.
Allah o zaman kör ol lan.
Oğlum.
Vallahi kör oldu arkadaşlar. Bir dakika kaç kaç kaç.
Oğlum Emirhan ağzına.
Aha gitti gitti vallahi felaket gitti.
Ne attın lan bana?
Aha Feyza geçti arkadaşlar. Bir dakika Feyza'yı da kör edeceğim.
Şöyle hemen çıkalım.
Şöyle patlat.
Arkadaşlar daha yeni yeni bakıyorum.
Aa bir daha bir daha attım arkadaşlar. Şöyle bir daha attım. Bir daha attım. Allah. Ve tren löp arkadaşlar patlattım.
Şunu şöyle yapsak. Tam ucu ucuna vursun resim ucuna.
Neler gibi yerler yapmış. Şimdi şöyle kör ettik.
He.
Allah. Ne oluyor lan?
Ha.
Allah ve
Vursun resim içine, pasapolimini Einstein resim içine, pasapolimini Romanya. Neyse.
Başladı. Oğlum ağlıyor mu? Adem, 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 Adem bir şey diyeceğim. Bu Ahmet patlattı senin yerini gördüm ben, son anda gördüm.
Hayır hayır hayır.
Hadi ben gidiyorum.
Adem
Vallahi babam arkadaşlar savaş.
Hayır.
Right.
Adam patlattım sanki Ahmet patlatmış gibi patlattım arkadaşlar.
Ahmet nerede lan senin beyzin?
Oo vallahi sinirler iyice uçtu arkadaşlar. Ya Ahmet'in beyzi neredeydi lan? Oo fırlatırım bak.
Hayır. Yapma.
Şöyle fırlattım arkadaşlar.
Emirhan.
Tamam arkadaşlar, aralarında savaş vardır umarım yani.
Şöyle hemen arkadaşlar çıkmaya çalışalım.
Oğlum yeter lan. Ne oluyor? Yukarıya atom bombası attım. Ne oluyor? Ne oluyor? Vallahi çıldırdı arkadaşlar çocuk ya.
Bir dakika arkadaşlar, ben Kegza'yla
Yapabilirsem Kegza'yı kandırırım. Ben diğerlerini kandıramam. Kegza! Kegza! Arkana arkana bak. Kegza oğlum korktum lan. Kegza siz beni anladınız ya aranızda. Ne oldu? Ne oldu?
Benim burada hani senin yer patladı ya az önce.
O Adem'le Ahmet yaptı oğlum bunları sana. Ya.
Yemin ederim ben
Aynen evet, gösterelim onlara günü. Aynen.
Yanına başlayalım.
Al şu bombayı. Tamam mı? Şimdi vallahi çok güçlü bak, fena güçlü. Sen neyi girmettiriyorsun?
Tamam tamam tamam
Gel gel. Gel şimdi ne yapacağız biliyor musun? Onları mahvedeceğiz onları.
Ah! Lan lan ne olur?
Gel gel gel. Oğlum ne oluyor bak, kör ediyorlar bizi, görüyorsun değil mi?
Ulan Ahmet ulan patlatırız lan.
Vallahi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de
Ulan bir yer yapacaktık, içinden geçtik ya.
Şimdi arkadaşlar onlara sadece bu acı Haberi vermek kaldı. beş dakika içinde tsunami geleceğini öğrendiklerinde bakalım ne tepki verecekler. Evet, beş dakika içinde tsunami gelir, ayık olun ve herkes uçmaya başladı. Çok güzel arkadaşlar.
beş dakika içinde tsunami gelir, ayık olun.
Vallahi.
Bu ne oğlum?
Şöyle kör ettim hepsini.
Aa!
Vallahi arkadaşlar.
Aa! Ne oluyor?
Vallahi
Ya.
Ahmet gene su attı be.
şimdi her arkadaşlar. Ayık olun.
Lan ben niye atayım?
Vallahi şöyle attım arkadaşlar.
Aynen sen mi
Hayır.
Allah.
Oğlum. Lan atmadım.
Evet, flash bombaları yağıyor.
Ne oluyor?
Flash bombaları.
Geliyor geliyor. Ne oluyor?
Herkes yanıyor arkadaşlar.
Baba baba gel.
Abi başlayacağım böyle işe.
Vallahi.
Daha karakter çıkmıyor.
Evet, şimdi şöyle herkes kör oldu.
Ya hepimiz birleşmemiz lazım.
Bence de.
Lan lan lan.
Ne oluyor?
Lan lan takımlaşıyor.
Oğlum beş dakikada yapamayız, çabuk çabuk.
Bir dakika arkadaşlar.
Beraber yapalım.
Ulan ulan nasıl takımlaşıyor? Aa, ulan takımlaşmayı başardılar. Helal olsun. Helal olsun.
Lan.
Çok güzel. Benim işim kolaylaştı.
Lan şuradan.
Arkadaşlar bir taşla üç kuş vuracağım. Vay vay vay. üç tane kuş var burada. Bak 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 adama bak. Açtı. Ulan enayi mi lan bu?
İki elinde nesi var, dört elinde sesi var. Oğlum baba bak.
İşlerini birleştirdiler. Ulan siz var ya siz.
Hatta şöyle arkadaşlar bir izleyeceğim. Bakalım neler yapacaklar, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, birkaç falan bekledim ve herhalde bitirmişler.
Retro ya. Neyse biz bu oyundan çıkalım abi.
Şimdi şöyle arkadaşlar yanlarına kendi
Abi bu oyun bayağı zevkli.
Beyler.
Arkadaşlar beğenenler kaç kişi?
Siz bana sığınak mı yaptınız? Vay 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 vay.
Sana yapmadık kardeşim.
Bana
Örsün reçine pasapolyonene alfa. Au! Çarpıyordu. Arkadaşlar. Ulan, ulan çarpıyordu. Arkadaşlar beni şaşırttınız. Vallahi hiç beklemiyordum. Arkadaşlar şu adı neydi? Kedi kavgalarına hiç ümitli değildim şu adı neydi şey olacağına. Fazla görüntülenme alacağına. bir nokta dört bir nokta beş bin like like diyordum az kalsın. Şey almış görüntülenme. Hani beni şaşırttınız. Ben on iki tane falan alır diye bekliyordum. Ama bir buçuk bin tane geldi görüntülenme.
Şuradan kaçtım vallahi sizi bulurum.
Bir de like atın, abone olun. Abi ya, F.
Yapıyorsunuz abi ya.
Abi.
F, F. İ, I, I. Sesleri nasıl yapıyorlar ya? Ben yapmak istiyorum ya. Bilenler var mı?
Elinizdeki kaleme yapma. Ulan, ulan başkalarının şarkısını değil, kendi şarkımı söylüyorum. Singa, Singa, Singapuru ister bana bu da sürgün up letter, sürgün letter, sürgün up letter, sürgün letter, Passatçiyalı uygarlık. Evet, çok güzel. Hattrick, hattrick dedik, bam. Vay ama çatla. Hattrick, hattrick dedik, bam. Vay ama çatladı. X recorder. Oo. Abi, abi. Dale, dale, dom dale, dale. Bu tarafta şimdi daha neyse. Arkadaşlar şarkıma on üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Yorumlar açık olursa tabii. Söylüyorum şarkımı on üzerinden kaç? Ve benim söylememe daha doğrusu on üzerinden kaç? Oğlum çarpmadım. Singa Singa Singapuru Starpana burada hu Günop letter sürgün letter sürgün op letter sürgün letter Passatçiyalı uygarlık ister uygarlık ister Passatçiyalı. Evet, çok güzel. Çok güzel. Kaç arkadaşlar on üzerinden? Yazın yorumlara. Yorum açık olursa. He? He? Oğlum o drift kralı oldum ya. Neyse biz dümdüz yolumuzdan ilerleyelim kardeşim ya. Neden ters yoldan gidiyoruz? Biz de iyice kafayı yemişiz. Arkadaşlar hani ben böyle oyunda seviyorum ya. Sakın gerçek hayatta anlamayın bir anda. Vallahi. Allah. Bu gerçek hayatta yavaş gittim de. Az önce drift kralı kralı yaptım kendime.
Hayır, çarpmadım. Çarpmadım. Abi. Abi. Ali. Düğün arabası gibi. Karna bak etmişsin. Hiç komik değil dakika. X rekordu. Wow. X rekordu. Ma ma i am. En hızlı şekilde gitmeye çalışıyorum. Ay. Ne yaptım lan ben? Arkadaşlar videonun sonu, umarım videoyu beğenmişsiniz kanalıma. Arkadaşlar videomun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve